A sayısının rakamları toplamı kaçtır? A sayısını bulabilmek için soruda bize verilen işlemi yapmamız gerekir. 10 üzeri 10 sayısını yazalım. 1'in yanına 10 tane 0 yazmamız gerekir. Bundan 1'den 9'a kadar sıralanan rakamların oluşturduğu sayıyı çıkardığımızda A sayısını bulabiliriz. 0'dan 9 çıkmaz. En sağdaki 1'i bozarak birler basamağını 10, geri kalan bütün rakamları ise 9 haline getirebiliriz. Burada 10'dan 9 çıkardığımızda 1, 9'dan 8 çıkardığımızda 1, 9'dan 7 çıkardığımızda 2 ve bu şekilde devam edecektir. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve son olarak 9 olacaktır. A sayısını bulmuş olduk. Rakamları toplamına baktığımızda 1'den 9'a kadar rakamların toplamı 45'tir. En sağdaki 1'i de eklersek A sayısının rakamları toplamı 46 ile D seçeneği olacaktır. 1'den 153'e kadar olan doğal sayıların yan yana yazılması ile elde edilen sayı kaç basamaklıdır? Burada basamaklara göre sayıları ayırırsak daha kolay işlem yapabiliriz. 1'den 9'a kadar olan sayılar, 10'dan 99'a kadar olan sayılar ve 100'den 153'e kadar olan sayıları düşünelim. 1'den 9'a kadar olan sayılar toplamda 9 tanedir. Dolayısıyla her biri bir basamaklı olduğu için 9 basamak sayımıza buradan eklenecektir. 10'dan 99'a kadar toplamda 90 sayı vardır. Her biri 2 basamaklı olduğu için yan yana yazıldığında sayımıza 180 basamakta buradan eklenir. 100 ila 153 arasında düşünecek olursak 101'den 153'e kadar 53 sayı vardır. 100'ü de eklediğimiz zaman burada 54 sayı olduğunu görebiliriz. Her bir sayı 3 basamaklı olduğu için 54 çarpı 3'ten 162 basamakta buradan sayımıza eklenecektir. Buna göre yazılan sayı 162, 180 ve 9'un toplamı olan 351 basamaklı olacaktır. K bir doğal sayı olmak üzere birbirinden farklı iki doğal sayının toplamı 2K olduğuna göre bu sayıların çarpımı K cinsinden en çok kaç olabilir? Çarpım sonucunu büyük bulabilmek için sayıları olabildiğince birbirine yakın seçmeliyiz. Buna göre ifademizi inceleyelim. Birbirinden farklı iki doğal sayı dememiş olsaydı K artı K eşittir 2K işlemini tamamlayabilirdik. Ama burada birbirinden farklı olması ve sayıların olabildiğince birbirine yakın olması gerekiyor. Buna göre sayılardan birini k eksi 1, diğerini k artı 1 yaparsak toplam sonucu olan 2k'yı değiştirmemiş oluruz. İfademizi kontrol edelim. K, bir de burada k var, toplamı 2k edecektir. Eksi 1 ile artı 1 toplandığında 0 oluşturur. Yani toplam sonucumuz gördüğünüz üzere değişmedi. Buna göre sayılardan birini k eksi 1, birini k artı 1 seçtik. Bu sayıların çarpımı k'nın karesi artı k eksi k eksi 1'den k kare eksi 1 olarak bulunacaktır.
X ve Y tam sayıları için x çarpı y eşittir 24 olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda y çift sayı ise x asal sayıdır demiş. Y'ye çift sayı olan 2 yazdığımızda x burada eşitliği sağlayabilmek için 12 olmalıdır. Buna göre birinci öncül yanlıştır. Çünkü y çift sayı olmasına rağmen x asal sayı olmadı. İkinci öncüle bakalım. X tek sayı ise y çift sayıdır. Bu kısmı düşündüğümüzde x'e tek sayı olan 3 yazabiliriz. Sonucun 24 olabilmesi için y'nin 8 olması gerekir. X tek sayı iken y'nin çift sayı olması daima doğrudur. Çünkü tek sayıyla bir sayı çarpıldığında sonuç çift sayı oluyorsa bu sayı mutlaka çift sayı olmak zorundadır. Üçüncü öncüle baktığımızda x 3'ten küçük bir sayı ise y 3'ten büyüktür. Buna bakalım. X ve Y tam sayı oldukları için negatif değerler de alabilir. X yerine eksi 3, Y yerine eksi 8 yazdığımızda hem X hem de Y sayısı 3'ten küçük olacaktır ve çarpımları da 24 olacaktır. Buna göre üçüncü öncül her zaman doğru değildir. Daima doğru olanlar yalnızca 2'dir. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılardır. 9 bölü M artı 15 bölü N bir doğal sayı olduğuna göre bu işlemin sonucu en fazla kaç olabilir? M ve N yerine sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılar verelim. İşlemin sonucunu büyütebilmek için N yerine 1, M yerine de 9'u bölebilecek 1 olmaz, 2 olmaz, 3 sayısını verebiliriz. Buna göre işlemimizi tamamladığımızda 9 bölü 3'ten ilk rasyonel ifademiz 3, 15 bölü 1'den ikinci rasyonel ifademizin sonucu ise 15 gelecektir. Bu sayıları topladığımızda işlemin sonucu en fazla 18 olabilir. A ve B doğal sayı ve C tek sayıdır. A artı B eşittir C olduğuna göre A çarpı B ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Çarpım sonucunun en büyük değeri alabilmesi için çarpanların olabildiğince birbirine yakın olması gerekir. Buna göre A artı B eşittir C ifadesinde bilinmeyenler yerine değer vererek sorunun cevabını bulmaya çalışalım. C tek sayıdır. Buna göre C yerine 5 yazabiliriz. A ve B birbirine yakın seçilmeliydi. Buna göre A bilinmeyeni yerine 2, B bilinmeyeni yerine 3 yazabiliriz. A ifadesini C cinsinden yazmak istersek C eksi 1 bölü 2 olacaktır. B bilinmeyenini C cinsinden yazdığımızda C artı 1 bölü 2 olacaktır. A ve B bilinmeyenlerini C cinsinden ve birbirine olabildiğince yakın seçtiğimize göre artık çarpım sonucunu bulabiliriz. C eksi 1 ve C artı 1 ifadesi çarpıldığında C kare eksi 1 2 kare farkını oluşturacaktır. 2 kere 2'nin çarpımı da rasyonel ifademizin paydasını 4 yapacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur?
Bu tarz faktöriyel ifadelerinde sayılar çok büyük olduğu için çarparak bulamayız. Bu yüzden bir sayıda sabitlememiz gerekiyor. 10 faktöriyel her birinde ortak olduğu için faktöriyel ifadelerini 10'da sabitlemeye çalışalım. A ifadesini düzenlediğimizde 10 faktöriyel başlangıçta var. 14 faktöriyeli açarak yazalım. 10 faktöriyel çarpı 11, 12 çarpı 13 ve çarpı 14 olduğunu görebiliriz. B'ye baktığımızda yine 10 faktöriyelde sabitlemek istiyoruz. Birinci çarpandan 11 çarpı 10 faktöriyel gelecektir. Onu yazalım. 10 faktöriyel çarpı 11 olacak. İkinci çarpandan yani 13 faktöriyelden ise 10 faktöriyel çarpı 11, 12 ve 13 ifadesi gelecektir. C'ye baktığımızda 12 faktöriyel çarpı 12 faktöriyel, burada 10 faktöriyel çarpı 10 faktöriyel ikisinde de olacak. 11 ve 11 çarpanları 12 çarpı 12 çarpanları olacaktır. Burada baktığımızda birbirinden farklı olan kısımları bulmalıyız. 10 faktöriyel her birinde ortaktır. Bu yüzden sıralamayı etki etmez. 11 çarpanları ve birer 12 çarpanları da ortaktır. Buna göre kalanları düşündüğümüzde A sayısı 13 çarpı 14 farklı olarak, B sayısı 11 çarpı 13, C sayısı ise 11 çarpı 12 olacaktır. Burada baktığımızda A ve B ifadelerini karşılaştıralım. Birer çarpanları ortak, yani 13 çarpanları ortak. 13'leri kapattığımızda B'de 11 çarpanı, A'da ise 14 çarpanı var. Buna göre B'nin A'dan küçük olduğunu söyleyebiliriz. B küçüktür A yazıyoruz. Bunun tersi olan ifadeleri eleyelim. B küçüktür A olmalı. Buradan sonra en küçüğün B mi yoksa C mi olduğunu bilmemiz gerekiyor. C ile B'yi karşılaştıralım. Burada C ile B'nin 11 çarpanları ortaktır. 11'leri kapattığımızda B'de 13 çarpanı, C'de 12 çarpanı vardır. Bu nedenle C daha küçüktür. C küçüktür B, o da küçüktür A ifadesini yazabiliriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen ilişkiye göre aşağıdaki sayılardan hangisinin karesi elde edilemez? Birinci eşitlikte 1'den 4'e kadar 4 ardışık tam sayı çarpılmış ve çarpım sonucuna 1 eklenerek 5'in karesi elde edilmiş. İkinci eşitlikte 2'den 5'e kadar yine 4 ardışık tam sayı çarpılmış ve çarpım sonucuna 1 eklenerek 11'in karesi elde edilmiş. Burada 5 ve 11 sayılarını bulmamızı sağlayacak bir kural yazmalıyız. Birinci eşitlikte kuralı bulmaya çalışalım. Çarpılan sayılardan ortadaki ikiliyi aldığımızda 2 çarpı 3 ifadesi bize 6'yı verecektir. 6'dan 1 çıkartırsak 5 sonucunu bulmuş oluruz. Ve 5'in karesi bize tüm bu işlemimizin sonucunu verir. Bu kuralı ikinci eşitlikte kontrol edelim. Çarpılan sayılardan ortadaki ikiliyi ele alalım.
3 çarpı 4'ten 12 olacaktır. 1 azalttığımızda 11 sayısını bulabiliriz ve yine aynı şekilde 11'in karesi bize tüm bu işlemin sonucunu verecektir. Kuralı oluşturduğumuza göre diğer sayıları bulmaya çalışalım. 1'den ve 2'den başlayan ardışık tam sayıların çarpımı soruda verildiği için bizim 3'ten başlamamız gerekir. 3, 4, 5 ve 6 sayılarını düşünelim. Bu işlemin sonucu ortadaki ikilinin çarpımının bir azaltılmasını ile bulunur. 4 kere 5 20, 1 azaltırsak 19, 19'un karesi işlemin sonucu olacaktır. 4, 5, 6 ve 7 tam sayılarını çarparak sonuca 1 eklediğimizde cevabı 5 kere 6 30, 1 çıkartırsak 29'un karesi olarak bulabiliriz. 5, 6, 7 ve 8 tam sayılarını çarpıp sonuca 1 eklediğimizde cevap 6 kere 7 42, 1 azaltırsak 41'in karesi olur. 6, 7, 8 ve 9 sayılarını çarpıp sonuca 1 ekleyelim. Burada 7 kere 8 56, 1 azaltırsak 55'in karesi cevap olacaktır. 19, 29 ve 41 şıklarda var. Ancak 63 ve 71 bulamadığımız için devam ediyoruz. 7, 8, 9 ve 10 sayılarını çarparak sonuca 1 ekleyelim. Cevabımız 8 kere 9 72, 1 azaltırsak 71'in karesi olacaktır. Buna göre karesi elde edilemeyen sayı 63 olmalıdır.